Şimdi gelelim yüzyılın konut projesine. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün detayları paylaşacak. Törenin yapılacağı alana gidelim. O alanda Deniz Zeybek bizi bekliyor.
Yüzyılın konut projesi kampanyanın adı ev sahibi Türkiye'de sloganı olarak belirlendi. beş yüz bin sosyal konut projesine dair açıklamalar artık bugün gelecek Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından detaylar paylaşılacak. Tabii önemli bir proje, seksen bir ili kapsadığını söyleyelim. Detayları yayın konuğumuz Doktor Mimar Nihat Şen'den alacağız. Kendisi kentsel dönüşüm uzmanı. Efendim hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Bugün evet, birazdan Sayın Cumhurbaşkanımız asrın sosyal konut hamlesinin detaylarını duyurusunu yapacak. Bu önemli. Ee, dar gelirli gruba sahip ve yeni gençler için bir fırsat diyebiliriz. Sayın Cumhurbaşkanımız öğleden sonra detaylarını açıklayacak. Lakin e, ilk defa Türkiye Cumhuriyeti tarihinde aynı anda seksen bir ilde beş yüz bin sosyal konut hamlesi başlıyor. Bir önemli husus burada e, bu sosyal konutların belirli bir bölümü, bu da ilk oluyor. E, bakanlık tarafından vatandaşlara kiralık olarak verilecek. Çünkü özellikle metropol illerde artan fiyat, kira fahiş fiyatları nedeniyle gençlerimiz, aileler, mülk sahipleri zor durumda kalıyordu. E, belirli bir bölümü üretilen sosyal konutların dar gelir grubu veya yeni evlenecek gençlere kiralık e, konutlar da hayata geçirilecek.
Peki çok önemli bir proje olduğundan bahsettik.
Evet.
Özellikle asrın felaketinden sonra seksen bir ili kapsayan sağlam, dayanıklı, güvenli ve elbette ki uygun e, fiyatlı, uzun ödemeli evler çok daha önem kazanmaya başladı.
Evet. Evet.
Birazcık da bu konuyla ilgili detayları alalım. Çünkü çok önemli bir lokasyondayız. Birazdan burada ilk evin projesi kapsamındaki evet.
Evet. Anahtar teslim töreni olacak. Birazdan iki, iki olayı birden burada yaşayacağız. Ee, şu an e, Başakşehir'de, e, Kayaşehir bölgesinde ilk evinde e, sahip olacak vatandaşlarımız anahtarlarını alacaklar. Yapılan binalar beş altı katlı, yüksek katlı değil. Hakikaten daire işleri çok güzel. Otoparkları, yeşil alanları, çocuk parklarına varıncaya kadar her şey yapılmış. Alışveriş yerleri, mescitine varıncaya kadar. Bu önemli. Aynı anda da Sayın Cumhurbaşkanımız işte aynı anda beş yüz bin sosyal konut hamlesini başlatıyor. Bu çok önemli. Ee, Türkiye'nin kentsel dönüşümün hızlanmasına önünü açacak da bir nebze e, bir proje. Tabii çok böyle hemen yarın kira fiyatları aşağıya düşecek, konutlar fiyatları aşağı düşecek beklenti içinde olmak yanlış ama bir iki yıl sonra yavaş yavaş bunun etkileri olumlu yönde yansıyacaktır.
Çok teşekkür ediyorum kıymetli bilgiler dolayısıyla çok sağ olun. Sayın Nihat Şen, kentsel dönüşüm uzmanı bizlere tabii ki detayları paylaştı. Ancak asıl detayları ilerleyen dakikalarda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan paylaşacak. Özellikle de beş yüz bin sosyal konuttan kimler faydalanabilecek, kontenjan kimlere ayrıldı, onların detayları paylaşılacak ki şehit yakınları, gaziler başta olmak üzere emekliler, gençler ve en az Üç çocuğu bulunanlar da bu kampanyaya ayrıca dahil edilecek. Ayrıca kontenjanın açılacağını da söyleyelim diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.